Eklemlerimizde atak yaşandığında, ellerimizde, ayaklarımızda bu bölgeye yoğun bir şekilde lenfositlerin, nötrofillerin göçü başlamaktadır. Oradaki yayılan kimyasallara karşı nedir? Bir tepki olaraktan bu ortaya çıkmaktadır. İşte bu sebepten dolayı orada kızarıklık, şişlik, ödem ve buna benzer e, nedir? Problemler, yani enflamasyon, yani iltihabi süreç yaşanmaktadır. İşte bunu bir nebze olsun yaşamak belki faydalı olabilir ama bu kontrolden çıkıp da patolojik bir şekilde uzun süre, kronik bir şekilde devam ettiğinde eklem çevresindeki bağ dokularında kalınlaşmalar ve o bölgedeki nedir? E, yapının bozulmasıyla birlikte kişinin sağlığını, formunu veyahut da işte vücut şeklinin bozulmasına sebep olmaktadır. İşte romatoid artrit gibi, ankilozan spondilit gibi, buna benzer sedef romatizması gibi hastalıklarda bunlar ortaya çıkabilmektedir. Buna karşı tedbiren birçok yöntem, birçok e, ne bileyim gıdaya, bitkiye başvurabiliriz. Bunlardan birisi de kuşburnumuzdur. Aslında bolca tükettiğimiz ve içerisindeki C vitamini sayesinde veyahut da galaktolipid tabir ettiğimiz madde sayesinde nedir? Kişinin o atak yaşadığı bölgelere doğru yoğun bir enflamatuar sürecin yaşanması üzere göçün e, dengelenmesine yardımcı olan bir bitkimizdir. Bunu e, belki hibiskusla birleştirerekten bir çay şeklinde veyahut da bir belki de bir hatta meyve suyu şeklinde tüketmek veyahut da kuru bir toz şeklinde bir şeylere katıp yemek, belki yoğurdumuza, belki de suya katıp içmek bizim için ciddi fayda sağlayacaktır. Hem sağlığı genel olarak korumak hem de bu az önce bahsettiğim alevlenmiş kişilerde kolajen üretiminin dengelenmesi, elastikiyetin sağlanması ve o bölgeye doğru bağ, bağışıklık sisteminin elemanlarının yoğun göçünü azaltmasına yardımcı olacaktır. Ondan dolayı bu tarz atak yaşamış kişiler kuşburnu çayını bolca tüketmelerini tavsiye etmekteyim.